Sedat Peker'in, pezevenk dediği A K P'li Korkmaz Karaca'dan Sedef Kabaş'a çirkin sözler. A K P M K Y K üyesi Korkmaz Karaca, Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla tutuklanan gazeteci Sedef Kabaş'a ağza alınmayacak sözler sarf etti. A K P M K Y K üyesi ve A K P Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı Korkmaz Karaca, Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözleri nedeniyle akşam saatlerinde tutuklanan gazeteci Sedef Kabaş'a çirkin ithamlarda bulundu. Karaca yaptığı paylaşımda Sedef Kabaş'ın gözaltı videosunu paylaşarak, beşinci sınıf bir artist, zilli, o ucuz numaralar bize sökmez dedi. İşte o çirkin paylaşım. beşinci sınıf bir artist, zilli, o ucuz numaralar bize sökmez. Gazeteci Sedef Kabaş'a yönelik çirkin bir açıklamaya imza atan Korkmaz Karaca, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in ağzına sakız olmuş ve pezevenk ilan edilmişti. Sedat Peker'in ortalığı kasıp kavuran iddiaları arasında kendine yer bulan Korkmaz Karaca'nın o dönem için Deniz Baykal'a çalıştığı iddia edilmişti. Peker iddiasında, Deniz Baykal'ın kaset olayından sonra eski pezevenkleri geri çekilince görevi nasıl devraldın? Kardeşlerim, bunun benle görüşmek istemesinin sebebi, Deniz Baykal'a getirdiği kızlardan birinin ailesinin haberi olmuş. Bu konuda Antalya'daki bu aileyle görüşmem için en yakınlarımı araya koyup bana ulaşmak istedi. Kızın ve ailesinin adını vermemiz doğru olmaz. Tabii ki ben böyle bir namussuzluğun parçası olmadım. Deniz Baykal bu durumdan haberi olduğu için bunun eline düştü. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı ile Deniz Baykal'ın hastanedeki görüşmesini, Hasan Doğan üzerinden koordine eden Korkmaz Karaca'dır. Sonraki yükselişini zaten tüm Türkiye biliyor. Süslü sülü, bir gram namusun varsa bu adamı rüşvetten ve muhabbet tellallığından gözaltına alırsın. Korkmaz Karaca, bunu sana niye yaptım biliyor musun? Süslü Sülü'nün benle olan davasında haksız olduğu halde onun lehine çalışmalar yaptın demişti.